Yemin ediyorum çok canım sıkılıyor ya. Günde dört tane kahve içiyorum. E tamam devlet önlem aldı aldı da niye aldı? Bu Çin'den gelen gitmeyen turistler falan var ya, ya da Avrupa'dan gelen. Bunlar evlerine gitsin sıkılsınlar diye, evet. Kızım Çin'in nüfusu bir trilyon bir. Bunlar kalabalık seven adamlar. Sizler evlerinize kapanın ki bunlar sokağa çıksın hiç kimseyi görmesin. Aa ne biçim ülke diye evlerine kaçsınlar, evet. Ya bu hastalığın bizle alakası yok. Bak Corona Cihina C ile anladın? Türkiye ne alaka? O ambulanslar vakalar da onlar tiyatrocular kızım. Bu adamlar zeki adamlar demezler mi madem vaka var hastanede niye adam yok? Anla tabii. Ah misafir sevmeyenlere de bahane oldu. Evine kapan, kimse evine alma oldu. Ya senin çevrende bir tane koronalı var mı? Yok. Şemsi halam niye hastalandı? Şekeri yükseldi. Panik yaptı. Patatesi makarna yükledi eve. Yedi yedi yedi. Şekeri yükseldi. Bir Allah'ın kulu da ziyaretine gitmedi zaten. Ben gittim. Bak bana bir şey oldu mu? He on dört günmüş. He korona zaten tavuk yumurta bırak ya. Bak bu korona da gider ama benim içimdeki bu dert gitmez. Geçen Makbule de kapıyı açmadı. Sıkılıyorum diyorum. Sokağa çıkmayasam. E benim sokakla ne işim var? Sokaklara girmeyeceğim ki. Caddeden size geleceğim. Hazırlayayım çocukları. Geleyim. He tamam oldu.